Bismillahirrahmanirrahim. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbi vel mu'minun. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rasulih. La nuferriku beyne ahadin min resulih ve galu semihna ve ata'na gufraneke rabbena ve ileykel masir. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la Rabbena Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ve ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâkate lena bih ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Sadakallahu azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Peygamber Rabbinden kendisine ne indirildiyse ona iman etti. Peygamberlerin hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler. Biz Allah'ın peygamberleri arasında ayrım yapmayız. Duyduk ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, bağışlanmanı dileriz. Dönüş ancak sanadır dediler. iki yüz seksen altıncı ayette ise Allah-u Zülcelal mealen şöyle buyuruyor. Allah hiç kimseye gücünün yeteceğinden başkasını yük yapmaz. Herkesin kazandığı hayır kendisine, yaptığı kötülüklerin zararı da yine kendisinedir. Ey Rabbimiz, eğer unuttuk da ya da yanıldıysak bizi tutup sorguya çekme. Ey Rabbimiz, bizi bizden öncekilere yüklediğin gibi yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmeyeceği yükü de yükleme. Bağışla, bizi mağfiret et. Rahmet et bize. Sen bizim Mevlamız, kafir kavimlere karşı bize yardım et. Amener Resulü Bakara suresinin son iki ayetidir. iki yüz seksen beş ve iki yüz seksen altıncı ayetleri. Bu ayetler Miraç gecesinde Peygamber Efendimiz'e verilmiştir. Çok faziletleri vardır. Bu ayetleri gece yatmadan önce okursak sabaha kadar Allah-u Zülcelal ibadet etmiş gibi sevap ihsan eder. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.